Ne demiştim? Hedefleri kısa vade, orta vade, uzun vade diye üçe bölebiliriz.
Güzel. Güzel.
Çok çıtayı yükseğe koyarsanız beklenti karşılanmazsa mutsuz olabilirsiniz.
Ha, babayı alırsan ondan sonra şey yapma.
Aynen, sonra ağlama. O yüzden makul şeyler koyun.
Aynen.
Yani fille maymunu, eğitim sistemini falan kıyaslayıp şişkoysanız çok koşmayın. Önce hızlı tempolu yürüyüş demiştik.
Step by step.
Evet.
Step by
Ve kalıcı olmalı demiştik.
college.
Nasıl kalıcı olmalı? Yani bunu bir kültür haline, bir alışkanlık haline getirin. Spor yapıyorsanız beslenmenizi ona göre ayarlayın. Çevrenizi, arkadaşlarınızı yavaş yavaş kısa vadede.
Tabii canım, boş beleş tiplerle gençler. Madem gençlere geldi bak.
Ha, evet.
Ha, tamam. Gençler boş beleş tiplerle takılmayın.
Meydan senin. Biraz kafa sikelim.
Gözünü seveyim ya.
<laughs>
Hayır abi, çok mantıklı. Ya bak tamam, çok güzel bir şey söylüyorum. Kendine hayrı olmayan insanın kimseye hayrı olmaz. Yani şöyle bir bakacaksın.
Evet.
Bu